Güzelcenin ırgatıyım, pırnadı kucak doldurur. Cüce beni hala vurur, yumruğun adam öldürür. Cüce beni hala vurur, yumruğun adam öldürür. Taş kırar da yapı yapar, üstüne tarihin atar. Güleşmiş de tosun almış, bu muraz da bize yeter. Güleşmiş de tosun almış, bu muraz da bize yeter. İnce belden kurşun yemiş, bürtlemiş çıkmış dışarı. İnce belden kurşun yemiş, bürtlemiş çıkmış dışarı. Kuru belde güneş tutar, kara bökenin uşağı. Kuru belde güneş tutar, kara bökenin uşağı. Elli korakta takılı, o da hezembe sokulu. Ali Çavuş asker olmuş, Ergen ebimin vekili. Ali Çavuş asker olmuş, Ergen ebimin vekili. Bir karanlık haber geldi, dedim ki ne yalan olsun. Kurban olam mor Mustafa, durna dönsün anan dönsün. Kurban olam mor Mustafa, durna dönsün anan dönsün. Boz belinden giderken görülür dağların burcu. Boz belinden giderken görülür dağların burcu. Gördükçe yüzün azdırma, dostlar sana kalsın Gürcü. Gördükçe yüzün azdırma, dostlar sana kalsın Gürcü.
Sandığımın alayında başardığım odasını. 10 senedir emek verdim, çıkmı diyorsun kadasını. 10 senedir emek verdim, çıkmı diyorsun kadasını. Vatan bana, vatan bana, nasıl ölüyor yatan bana. 10 senedir emek verdim, çıkmı diyorsun utan bana. 10 senedir emek verdim, çıkmı diyorsun utan bana. İşte geldik tatlı oluyor, canımıza nedir soluyor. Ne şuradan kan indirdim, toy çokarak mor beli. Ne şuradan kan indirdim, toy çokarak mor beli. Kabısına sarı kalktım da benim karı. Nurana'ya verir miyim? Teşte suladım kırı. Nurana'ya verir miyim? Teşte suladım kırı. Bu kadarlık yeter mi oğlum?
Eline sağlık, dizine sağlık.
Senin de dillerine sağlık emmoğlu.
Memnun oldum.
Bu kadarlık yeter, kurban olduğum.
Sağ ol, Allah razı olsun.